Anne, bu bamya işinin sırrı ne? Her seferinde nasıl bu kadar güzel yapıyorsun?
Bezin içinde bamyayı güzelce ovala. Limonlu tuzlu ılık suda beklet. Bamyayı güzelce kavur. Suyu dök, limon tuzunu unutma. Sana güveniyorum oğlum.
Kuru bamyaları bir bezin içine aldım. Güzelce ovaladım. Soğanları doğradım. Bamyaları limon tuzu eklediğim ılık suda beklettim. Bu işlem ipten daha kolay çıkmasını sağlıyor. Bir tencerede doğradığım soğanları, eti kavurmaya başladım. Salçayı, tuzu, pul biberi ekledim. Bamyaları da tencereye ekledim. 5-6 dakika kadar kavurdum. Son olarak 6 bardak su ve limon tuzu ekleyerek kapağı kapattım. Anne, senin yaptığın gibi olmuş mu, dener misin?
Evet, çok güzel görünüyor. İnşallah çok güzel olmuştur. Çok lezzetli olmuş. Çok güzel olmuş.